Merhaba Brawl Stars ailesi. Arkadaşlar sesim biraz bazen şey gelebilir yani. Ne diyeyim diye gelebilir arkadaşlar. Kulaklıkla yaptığım için arkadaşlar özür dilerim. Şimdi arkadaşlar şöyle gidelim. Arkadaşlar daha yeni Brawl Stars'ı yükledim yani. Biliyorum bana bot diyenler olabilir. Arkadaşlar Brawl Stars'ımı yeni yükledim. Yani ben daha bot değilim yani, güzelce oynamaya başladım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, hay ünlem yaptım. Sil abi. Heh. Arkadaşlar gördüğünüz üzere az kupayım biraz. Abi çek bakayım şunu ya. Git abi. Heh. Arkadaşlar az kupayım. Yani bazıları gülebilir ama arkadaşlar yani gülmezseniz birazcık beni üzmeye alabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü az kupa olduğum için bazıları gülebilir. Yani arkadaşlar diyeceğim üzere artık yeni kanalımdan arkadaşlar video çekeceğim. Şimdi arkadaşlar oynayalım bir. Abi hangi karakteri seçeyim? Bu karakterin görevi var. Bununkini hiç yapmadım. Ya da abi onun şeyini yapacağım. Şimdi abi arkadaşlar oynuyoruz. Abi. Bam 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 bam. Arkadaşlar bunun görevi olduğu için yapıyorum. Bam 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 bam. Hop bam bam. Pat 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 pat. Şöyle şöyle şöyle. Hop. Hadi inşallah kazanırız ya. Hop. Gün. Pat. Pat. Oy. Arkadaşlar bir kere öldüm. Abi devam ediyoruz ya. Bence güzel gidiyoruz. Hop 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 hop. İkisini aynı anda göndermem iyi oldu. Atayım mı? Attım. Yanlış yere attım ya. Hayır. Hayır. Canım az, canım az öldürebilir diyecektim. Arkadaşlar bot değilim. Bunun görevi olduğu için bununla oynamam gerekiyor. Şöyle bir pat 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 pat.
Ha, oradaymış. Abi attım. Tutmadı. Pat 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 pat. Abi şuraya attım. İnşallah size denk gelir. Tamam. Canım çok az. Ha, bizim adammış. Arkadaşlar. <laughs> Mavi takım geri sayım güzel. Hop. Gel seni koruyorum. Bam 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 bam. Nasıl abi ya? 4 kişi bana saldırabilir mi? Evet arkadaşlar, sizin için elimden geleni yaptım ve yendik arkadaşlar. Genelde eğer ilk başta yenilseydim bayağı üzülürdüm. Artık arkadaşlar bu kanala hep video gelecek. Evet, kaç dakika oldu? Şimdi arkadaşlar ne ismi? Size bir şeyler göstereceğim arkadaşlar. Yani bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Yorumlara yazın. Şuna girelim. Arkadaşlar şunun yani şöyle bir silelim. Hop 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 şöyle. Şöyle, şöyle çarpıya bas. Arkadaşlar şunun gözüne iyi bakın dur. Hatta abi. Heh. Şunun gözüne iyi bakın arkadaşlar. Şunla şöyle çıkalım. Şunun gözünle aynı değil mi arkadaşlar? Şöyle bakın. Sonra çıkalım. Sonra arkadaşlar bunun gözüne bakın. Çizgide mi arkadaşlar? Bir dur yerinde. Bunun gözü çizgide mi arkadaşlar? Gözüne bakın, çizgi. Sadece bunun gözü mutlu arkadaşlar. Hadi seçelim. Devam edebiliriz. Sadece onu gösterdim size. Abi inşallah sesim çok kötü gelmez ya. Pat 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 pat. Bazen öylesine atıyorum. Hop.
Hop. Pat pat pat. Oy oy oy. <laughs> Abi biz bu el yenileceğiz bu arada. Hop. Çok fena verdiler bize. Hop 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 hop. Elmasları alıp da nereye gideceksin? Oy öldürdüm. Yedi benden tokadı. Doğduğum günden sinirliydim zaten. Hop hop hop. Şöyle pat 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 pat. Uf. Pa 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 pa. Hayır. Pa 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 pa. Nereye atayım? Anam ya. İnşallah gitmemiştir. Gittiyse. Arkadaşlar size bir şey daha göstereceğim. Dur abi, öldürsün onu. Ölmeden önce. Arkadaşlar burayı çok iyi dinleyin. Burayı çok iyi dinleyin. Burada arkadaşlar bir tane karakter var. Şimdi şöyle pa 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 Smart Manger. Yine depolama alanım. Tamam. Bu el bitsin arkadaşlar. Videomuz bitiyor bu arada. Arkadaşlar şuradaki var ya, şuradaki. Şurada bak. Elimle göstereyim. İşte orayı göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bak, tutuyorum hatta. Yendik bu arada. Zafer. İyi bari hiç yenilmişliğim olmadı. Güzel. Hadi. Arkadaşlar. Abi ne çıksın? El Primo çıksın ya. Ya da şey. Gitar çalanın ismi neydi ya? İşte gitar çalan şeyi çıksın. Okşayayım arkadaşlar. Oğlum. Seni çok seviyorum biliyor musun? Yani bana duyduğun hassaslıklar çok güzel. Açtım. Of ya. Çıkmadı. Çıksaydı keşke. Ne yapalım arkadaşlar, çıkmadı. Arkadaşlar bir de dedim yani o karakter bu arkadaşlar. O karakterin şapkası ve TNT'leri vardı arkadaşlar. O bu.
8 bir de alıyormuşum. Evet arkadaşlar, hala kanalımıza abone değilsiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle gördüğünüz üzere çok güzel yani ilk videom arkadaşlar Brawl Stars'ta güzel bir şey yaptık. Search. Bunun search productor demesi gerekiyor. Abi bir türlü search productor demedi. Evet arkadaşlar, hala kanalımıza abone değilsiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay arkadaşlar. Bu kanalda abone olmayı unutmayın.